Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın LGS öğrencilerimiz için 1000 soruluk destek paketinde yayınlanan Konya Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan soruları çözeceğiz. Daha önce sizler için Bursa ve İstanbul sorularını da çözmüştük. Onları da açıklama kısmından ya da yukarıda çıkan bilgi butonundan izleyebilirsiniz. Sizler için LGS hazırlık videoları, soru çözümleri, deneme paylaşımları yapıyoruz. O yüzden videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu soruların PDF halini açıklama kısmına bırakıyorum. Sizler de oradan alıp çözebilirsiniz. Ya da videoyu duraklatabilir, kendi cevaplarınızı verebilir, daha sonra benimle birlikte kontrol edebilirsiniz. Vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Sanayileşen Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Yani sattılar. Avrupa'dan gelen ucuz ürünler ülke geneline yayıldı. İnsanlar ucuz ithal mallara yönelince malını satamayan yerli esnaf üretimi durdurdu. Böylece Osmanlı sanayisi yavaş yavaş çöktü. Devlet bütçesi sürekli açık vermeye başladı. Açığı kapatmak isteyen yöneticiler ya halktan toplanan vergilerin miktarını arttırdılar ya da Avrupalı devletlerden yüksek faizle borç alarak giderleri karşılamaya çalıştılar. Sömürge arayışında olan İngiltere, İtalya ve Fransa ise Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika topraklarını ham madde kaynağı olarak gördüler. İngiltere Mısır'ı, Fransa Tunus'u ve Cezayir'i, İtalya'da Trablusgarp'ı işgal etti. Bakın buralar önemli. Bizim topraklarımızı işgal etmişler. Bunları da işaretleyelim. Önemli yerleri işaretlemiş olalım. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti için yargılardan hangilerine ulaşılabilir diyor. Dikkat edelim, ulaşılabilir olanı soruyor. Sizlerle birlikte bu derslerimizi takip edenler şunu rahatlıkla biliyorlar. Öncüllü sorulardaki çözme tekniğimiz neydi? Kesin olduğuna emin olduklarımızı buluyoruz. Geri kalanları ulaşılabilir ya da ulaşılamaza göre eleyerek gidiyoruz. Hemen bakalım. Avrupa'nın açık pazarı haline geldi. Bakın diyor ki kapitülasyonlar sayesinde kolaylıkla bizim ülkeye satmışlar ve böylece bizim ülkeye ucuz mallar girmiş. Yani açık pazar haline gelmiş. Bu bilgilere göre buna ulaşabilirim. Ben şıklarımın arasında birin olacağını rahatlıkla söyleyebilirim çünkü ulaşılabilir diyor. B şıkkını sildim, C şıkkını sildim. Bakın kafadan %50 düşürdünüz. Devlet adamları ekonomik sorunlara karşı çareler aradı. Söylüyordu zaten burada, ne diyordu bakalım. Devlet adamları açığı kapatmak isteyen yöneticiler ya halktan vergilerin miktarını arttırdılar ya da Avrupalı devletlerden yüksek faizle borç aldılar. Yani demek ki ne yapmışlar? Çare aramışlar. 2'ye de ulaştım. 2 olmayan da gider. Zaten şu ikisi gitmişti. Ben şununla şunun arasında kalmıştım. Ekonomik sıkıntılar yüzünden Kuzey Afrika topraklarını terk etmek zorunda kaldı. Bakın ekonomik sıkıntılar yüzünden terk etmek zorunda kalmadık.
Geldiler İngiltere, Fransa ve İtalya, onlar işgal ettiler. Yani biz terk edip gitmedik. O zaman 3'e ulaşamam. 3 olanı silerim. 3 olanı zaten şunları silmiştik. 4'e bakalım hemen. Artan borçlar neticesinde Duyun Umumiye İdaresi kuruldu. Bu doğru bir bilgidir. Ama bakın üst taraftaki bu bilgilere göre diyor. Böyle bir şeyden söz etti mi burada? Hayır, 4'e de ulaşamam. Bu da gitti. O zaman benim cevabım A seçeneğidir. Hemen bir diğer sorumuza gelelim. Fransız İhtilali ile dünyaya yayılmaya başlayan hürriyet, eşitlik, adalet gibi fikirlerden etkilenen Jön Türkler azınlık isyanlarını önlemek için farklı bir fikir ortaya koydular. Jön Türklere göre azınlıkların isyan etmesinin temel nedeni padişahın ülkeyi tek başına yönetmesiydi. Onlara göre azınlık isyanlarının önlenebilmesi için Avrupa'da olduğu gibi bir anayasa hazırlanmalı, meclis açılmalı, bu mecliste azınlıklara da temsil hakkı verilmeli ve padişah ülkeyi bu meclisle birlikte yönetmeliydi. Bakın, padişah ülkeyi meclisle birlikte yönetmeli. Buradan biz hangi yönetim şekli olduğunu anlıyoruz. Zaten herhalde soruyu bunun üzerine sormuş. Buna göre Jön Türklerin hedefledikleri yönetim şeklinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Arkadaşlar, padişahla birlikte ülkeyi meclis yönetiyorsa bu yönetim şeklinin adı meşrutiyettir. Eğer tek kişi padişah olsaydı monarşi, tamamen halk yönetseydi cumhuriyet, dini bir yönetim olsaydı teokrasi diyebilirdik. Üçüncü soruya geldik. Mustafa Kemal bu sözleri hangi muharebenin önemini vurgulamak için söylemişti? Yani hangi savaş sırasında? Bakalım. Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlanmış olan bu harekat Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere daha yazdıran muazzam bir eserdir. Bu eser Türk milletinin hürriyet ve istiklal düşüncesinin ölümsüz bir abidesidir. Bu eseri yaratan bir milletin evladı, bir ordunun başkomutanı olduğum için bahtiyarlığım sonsuzdur. Bakın burada bize bir ipucu verdi aslında. Başkomutanı olduğu bir savaş diyor, değil mi? O zaman 1. İnönü Savaşı ve 2. İnönü diyemeyiz. Çünkü 1. İnönü ve 2. İnönü'de komutanımız İsmet İnönü. Bunları kafadan sildik. Şimdi gelelim cevabımız ne olabilir? Bunu bulmaya. Bakın her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış diyor. Biz hangi savaşın daha fazla hazırlık aşamasında olduğunu biliyoruz? Büyük Taarruz'un, değil mi? Çünkü Büyük Taarruz Sakarya'dan sonra tam bir yıl hazırlandığımız savaş. O yüzden biz bunu zaten hürriyet ve istiklal düşüncesinin ölümsüz abidesidir diyor. Son savaş olduğunu da buradan anlıyoruz. Bu sorunun da doğru cevabının D olduğunu söyleyebiliriz.
Dördüncü soru. Irak cephesi bölgedeki petrol alanlarını ele geçirmek ve kuzeye doğru ilerleyerek Ruslarla birleşmek isteyen İngiliz kuvvetleri tarafından açıldı. Kim tarafından açılmış? İngilizler. Basra Körfezi'nden çıkarma yaparak Bağdat'a doğru ilerlemeye çalışan İngilizlere karşı Osmanlı kuvvetleri Selman-ı Pak muharebelerinde büyük bir zafer elde etti. Yani küçük de olsa bir başarı elde etmişiz. Halil Kut Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Kutül Amare'de İngiliz kuvvetlerini kuşattı. İngiliz askerleri komutanları General Townsend ile birlikte esir alındı. Hemen bakalım, buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Dikkat edelim, ulaşılabilir olanı bizlere soruyor. Kazanılan zaferle İngilizler bölgeden atılmıştır. Öyle bir bilgiye ulaştık mı? Hayır, değil mi? Bir şıklarımın arasında olmayacak. A şıkkını sildim, B şıkkını sildim. Bakın kafadan iki şıkkı eledim. Hemen devam ediyorum. Irak cephesi savunma cephesi niteliğindedir. Doğrudur. Nereden anlıyorum ben bunu? Bakın İngilizler tarafından açıldı diyor. Onlar saldırıyor. Demek ki biz ne yapıyoruz? Savunma yapıyoruz. Şıklarımın arasında 2 de olacak. O zaman bir tek bu kaldı. Zaten bunu da sildik. Ama biz yine de cevabımızı bulalım. İngilizler bölgenin enerji kaynaklarını ele geçirmek istemiştir. Bakın enerji kaynağı ne vardı? Petrol, değil mi? O zaman buna da ulaştık. O Osmanlı ordusunun kazandığı ilk zafer Kutül Amare'dir diyor. Hayır, bakın Selman-ı Pak'ta büyük bir zafer elde ettiğini söyledi. İlk Kutül Amare değil. Bunu da sildik. O zaman cevabımız 2 ve 3'ün olduğu C şıkkıdır diyebiliriz. Hemen 5. sorumuzla devam edelim. Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun bazı maddeleri şöyledir. Büyük Millet Meclisi'ne karşı düşünce ve uygulamalarıyla yazdıkları yazılarla muhalefet edenler, yani meclise karşı olanlar vatan haini kabul edilecektir. Vatan haini yapanlar en ağır şekilde cezalandırılacaktır. Olağanüstü ve aceleyi gerektiren durumlarda zanlının yakalandığı yerdeki ceza mahkemesi de yargılama ve karar vermeye yetkili olacaktır. Bu maddelere göre Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun en kapsamlı amacı, bakın dikkat edin, en kapsamlı amacı hangisidir? 1. Özür dilerim, A şıkkı meclisin otoritesini arttırmak. Bakın hatırlarsınız Hıyaneti Vataniye Kanunu neden çıkmıştı? Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra TBMM'ye karşı isyanlar çıkmıştı ve meclis kendi otoritesini, gücünü sağlamlaştırmak için bu kanunu çıkartmıştı işte. Yani cevabımız zaten çıktı. Yargı kararlarının uygulanmasını hızlandırmak. Böyle bir şeyden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Çünkü İstiklal Mahkemesi demedi. Vatana yönelik işgal faaliyetini durdurmak. Bu kanun işgalciler için değil, TBMM'ye isyan edenler için çıkarılmıştır. Asker kaçakları sorununu çözmekle alakalı bir durumda olmadığı için çıkarılabilecek en kapsamlı yargı meclisin otoritesini arttırmak. Otorite arttırmak demek gücünü sağlamlaştırmak demektir. Cevabımız A şıkkı.
Altıncı soru. Milli mücadele döneminde vatanın savunulması için kurulan en önemli derneklerden biri de Sivas Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti'dir. Cemiyet Sivas dışında Anadolu'nun başka şehirlerinde de şubeler açmıştır. Cemiyetteki kadınlar Anadolu'da meydana gelen olayları yakından takip etmişler. İşgaller karşısında hem İtilaf devletlerini hem de Osmanlı Devleti'ni telgraflarla protesto etmişlerdir. Ayrıca mücadele eden askerler için para toplayıp bazı eşyalar, çorap, çamaşır veya bunun gibi üretmişler. İstanbul'dan Anadolu'ya geçerek milli mücadeleye katkıda bulunanlara tebrik mesajı göndermişlerdir. Buna göre Sivas Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti ile ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Ulaşılabilir olanı soruyor. Bakalım. Bölgesel nitelik taşımaktadır. Bölgesel olduğunu söylemiyoruz arkadaşlar. Ulusaldır. Çünkü vatanın her karışından insanlar bakın söylüyor zaten. Anadolu'nun başka şehirlerinde de şubeler açmıştır. Yani sadece Sivas olsaydı evet bölgeseldi. Ama başka şehirlerde de şube açtıysa ulusaldır. O zaman bir şıkkını sildim. Bir olanı silebilirim. Değil mi? Çünkü ulaşılabilir olan soruyor. Buna ulaşamadım. A şıkkı gitti. C şıkkı gitti. İki şıktan kurtuldum. Milli bilinç düşüncesiyle hareket etmişlerdir. Kesinlikle kadınlar da Kurtuluş Savaşı'nda taşın altına elini koymuşlardır. Bunu gösterir. İki şıklarımın arasında olacak. B ve D ile devam ediyorum. Milli mücadeleye maddi ve manevi destekte bulunmuşlardır. Bakın para topluyorlar ve tebrik telgrafları, mesajlar çekiyorlar değil mi? Demek ki maddi manevi destekte bulunuyorlar. Buna da ulaştım. 2, 3 tamam buraya ulaştım. Bakalım 4 var mı? İşgaller karşısında silahlı direnişte bulunmuşlardır. Böyle bir şeyden bahsetti mi? Yani silahını alıp gittiler falan dedi mi? Hayır demedi değil mi? O zaman 4'ü alamıyoruz. Bu da gitti. Cevabımız B şıkkıdır. 7. sorumuzla devam edelim. Bu metinde Kazım Karabekir Paşa'nın hangi özelliği ile ilgili bilgi yoktur? 3 tanesinde var olacak, bir tanesi yok olacak. Bakalım. Kazım Karabekir Paşa 1882'de İstanbul'da doğdu. 11 yaşında babasını kaybeden Kazım Karabekir Paşa hem Harbiye Mektebi'ni hem de Harp Akademisi'ni birincilikle ve Altın Maarif Madalyası ile ödüllendirildi. Bakın Harbiye diyorsa askerlik vardır. Buna ulaşırız. Marif neydi? Eğitimdi. Bakalım devam edelim. Kendisi de yetim büyüyen Kazım Karabekir Paşa Doğu Anadolu'da ailesini kaybeden binlerce yetim çocuğa babalık yaptı. Onları öz çocukları gibi sahiplendi. Onlar için yurtlar ve okullar açtı. Açtığı okullardaki öğrenciler için okuma ve spor bayramları düzenledi.
Yetimlerin her birini meslek sahibi yaparak sefaletten kurtardı. Bundan dolayı kendisine yetimlerin babası unvanı verildi. Bu çocuklardan oluşturduğu Gürbüz Çocuklar Ordusu milli mücadelede büyük hizmetlerde bulundu. Bakın ordu demek ki askerlik var. Devam edelim. Kazım Karabekir Paşa milli mücadele döneminde Edirne'nin milletvekili ve Doğu Cephesi komutanı olarak görev yaptı. Komutan diyor, askerlik, milletvekili, siyasetçiliğe de ulaştık. Ermenileri yenilgiye uğratarak onlarla Gümrü Antlaşması'nı imzaladı ve Doğu illerini işgalden kurtardı. Milli mücadele sonrasında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında yer aldı. Partinin genel başkanlığına getirildi ancak kısa bir süre sonra parti kapatıldı. 1946-48 arasında TBMM başkanlığı görevinde bulundu. Şimdi bir kere siyasetçiliğe ulaştık. Askerliğe de ulaştık. Bakın Maarif madalyası diyor. Maarif ne demekti? Eğitim. Buna da ulaştık. O zaman yazarlığıyla alakalı yazı yazıyor, roman, şiir, hikaye böyle bir şeyden bahsetmediği için o yüzden cevabımız D şıkkıdır. 8. sorumuzla devam edelim. Amasya Genelgesi'nin bazı maddeleri verilmiş. Buna göre Amasya Genelgesi hakkında hangisine ulaşılamaz? Maddeleri bir okuyalım hemen. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Milletimizin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakın birinci cümle ve ikinci cümle amaç, üçüncü cümle yöntem. Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri olan Sivas'ta bir kongre toplanacaktır. Kongreye katılmak üzere bütün sancaklardan halkın güvenini kazanmış 3 temsilci belirlenerek en kısa zamanda Sivas'a gelmelidir. Buna göre Amasya Genelgesi ile Amasya Genelgesi hakkında hangisine ulaşılamaz? Bakalım hemen arkadaşlar. Milli mücadelenin gerekçesi belirtilmiştir. Amaçla gerekçe zaten aynı şey. Bu ikisi de amaç ve gerekçe olur. Büyük Millet Meclisi'nin açılması için hazırlık yapılmıştır. Öyle bir şeyden bahsetmiyor. Meclis açılacak gibi bir şey yok. Ki zaten biliyorsunuz Amasya Genelgesi'nden sonra hangi olaylar var? İşte Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Sivas Kongresi'nden sonra Amasya Görüşmeleri, Amasya Görüşmelerinden sonra Ankara'ya geliş, ancak ondan sonra daha çok var meclisin açılmasına. Milli mücadelenin yöntemi belirtilmiştir. Yöntem nedir? Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Yöntemimiz bu. Milli egemenlik vurgusu yapılmıştır. Zaten şuradan üstü kapalı bir milli egemenliği anlıyoruz ve 3 temsilci belirlenecek demek de seçim yapılarak gönderilecek demektir. Buradan da bunu anlıyoruz ama ulaşılamaz dediği için bu sorumuzun cevabı da B seçeneğidir.
9. sorumuzla devam edelim. Kütahya Eskişehir Muharebeleri sonrasında Tekalifi Milliye emirleri ilan edildi. Buna göre demiş, Tekalifi Milliye ile ilgili bilgiler var. Bu bilgiler ve Tekalifi Milliye emirlerinin uygulanışını gösteren yukarıdaki görsel dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dikkat edin, söylenemez olanı soruyor. Her ilçede Tekalifi Milliye Komisyonu oluşturulacak. Her ailenin bir kat çamaşır, bir çift çorap, çarık hazırlayıp komisyona teslim etmesi kararlaştırıldı. Halkın elinde bulunan savaşta işe yarayan bütün silah ve cephanenin 3 gün içerisinde teslimi istendi. Halkın elinde bulunan yaylı araba ve kağnı arabaları ile deve ve merkeplerin %20'sinin teslimi istendi. Halkın elinde bulunan çamaşırlık bez, kışlık ve yazlık kumaş, kösele, meşin, tel, çivi, kundura ipliği, nal, mıh, yem, torbası, yular, semer ve urgan stoklarının %40'ının bedeli sonradan ödenmek üzere. Bu ne demek? Alacağız, geri ödeyeceğiz demek. Teslim istendi. Buna göre bakalım hangisi söylenemez diyor. Hemen bakalım. Türk milleti birlik ve beraberlik dayanışma göstermiştir. Kesinlikle arkadaşlar Tekalifi Milliye bunun bir göstergesidir. Zaten elinde ne var ne yok vermesi Türk milletinin birlik ve beraberliğinin en güzel örneğidir. Toplumun çeşitli kesimlerinin katılımı ve desteği sağlanmıştır. Yani toplumun her kesiminden insanın katılımı sağlanmıştır. Buna da ulaşabiliriz. Ordunun ulaşım ihtiyaçları karşılanmak istenmiştir. Bakın yaylı araba ve kağnı arabaları nereye verilecek? Orduya verilecek diyor. Yani demek ki ulaşım yapılacakmış. Buna da ulaştık. Doğu cephesinde ordunun güçlendirilmesi çalışılmıştır. Kütahya Eskişehir Savaşları Doğu cephesinde değil Batı cephesindedir. O yüzden söylenemezi sorduğu için cevabımız D seçeneğidir. Geliyoruz haritalı ve son sorumuza. Yandaki haritada Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheleri göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bize neyi soruyor? Ulaşılabilir. Bakalım okla verilenler taarruz cepheleri. Bakın iki tane ok var. Taarruz, Kafkas, Kanal. Tamamdır. Etrafı yuvarlak içerisine alınanlar savunma, Çanakkale, Suriye, Hicaz, Yemen ve Irak cephesi savunma cepheleri. Müttefiklerimize yardım cephelerinin altı çizilmiş şöyle. Bakın Makedonya, Galiçya burada. Bir de Romanya var burada. Osmanlı Devleti'nin sınırlarını da kesik çizgilerle vermiş. Bakın işaretliyorum sizler için. Buradan başlıyor. Buradan geliyor. Böyle devam ediyor. Ve şurası. Biraz fazla çizdim şurayı ama bu bölge. Hemen geri alayım şunu. Bakalım haritaya göre demiş ki buna göre hangisine ulaşılabilir diyor. Osmanlı Devleti İngilizlerin sömürgeleriyle bağlantısını kesmiştir. Ben haritadan böyle bir bilgiye ulaşabiliyor muyum? Hayır, hiçbir şekilde böyle bir bilgiye yer verilmedi.
Almanya halifelik makamının dini gücünden faydalanmak istemiştir. Haritadan böyle bir şeye ulaşabiliyor muyum? Hayır. Arkadaşlar harita sorularının önemli noktası şudur. Haritada ne görüyorsanız o. Ekstra hiçbir şey siz katmıyorsunuz. Halifelik makamının dini gücünden faydalanmak. Öyle bir şey söyledi mi? Hayır, yok. İngilizlerin sömürgesinin bağlantısını kesmek, öyle bir şey var mı? Yok. Osmanlı Devleti farklı kıtalarda mücadele etmek zorunda kalmıştır. Şimdi bakalım farklı kıtalar. Bakın Avrupa kıtası, Asya kıtası, burası da Afrika kıtası. Demek ki farklı kıtalarda savaşmak zorunda kaldığını haritadan ulaşabiliyorum. Bunu da birazcık yorumlamayla yapmanız gerekiyor zaten. Osmanlı Devleti daha önce kaybettiği toprakları geri almıştır. Geri aldığıyla ilgili kazandık falan, toprak kazandık diye bir şey yazıyor mu? Hayır. Harita sorularının ipucu sırrı şudur. Hiçbir şey katmıyorsunuz, gördüğünüzü yorumluyorsunuz, o kadar. Sadece görünen, orada verilen şeyleri. Bu yüzden bu sorumuzun cevabı da C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, böylece Konya Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından yayınlanan soruları çözmüş bulunuyoruz. Sizler için daha önce de Bursa ve İstanbul denemelerini çözmüştüm. Onları da izleyebilirsiniz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.